Aden ve Büyülü Fil. Bir zamanlar yemyeşil bir köyde Aden adında neşeli bir kız çocuğu yaşardı. Aden biraz dağınık ve hayalperestti. Annesi ise düzenli ve çalışkandı. Sabahları annesi, "Hadi Aden, yatağını topla ve kahvaltıya gel" diye seslenirdi. Öğlen olduğunda "Oyuncaklarını topla Aden, ortalık karmakarışık" derdi. Akşamları da "Uyku saatin geçti, hadi hemen yatağa" diye hatırlatırdı. Aden bazen annesinin uyarılarından sıkılırdı. "Keşke annem hiç kızmasa" diye mırıldanırdı. Hatta keşke annem bir büyülü fil olsa ve sadece eğlensek. Bir gece yıldızlı gökyüzüne bakan Aden bir dilek tuttu. Keşke annem bir büyülü fil olsa. Tam o anda gökyüzünde bir yıldız parladı. Aden bu mucizevi anın ne anlama geldiğini bilmeden derin bir uykuya daldı. Sabah odasına gelen tatlı bir müzik sesiyle uyandı. Gözlerini açtığında inanılmaz bir manzarayla karşılaştı. Annesi gerçekten bir büyülü file dönüşmüştü. Fil annesinin üzeri yıldız desenleriyle parlıyordu ve hortumundan gökkuşağı ışıkları yayıyordu. "Anne!" diye bağırdı Aden. "Evet tatlım" dedi fil annesi neşeyle. "Bugün sadece eğleneceğiz." Aden ve fil annesi harika bir gün geçirdiler. Fil annesi hortumundan gökkuşağı şekeri çıkarıyordu. Aden de bunları toplamayı çok sevmişti. Bahçede çamurdan kaleler yaptılar. Kahkaha dolu oyunlar oynadılar. Daha sonra köy meydanına gidip herkesi selamladılar. Köy halkı onları şaşkınlıkla izlerken Aden çok mutluydu. Öğlen olduğunda en sevdikleri yemekleri hazırlayıp bahçede piknik yaptılar. Aden mutluluktan havalara uçuyordu. Ama bütün bu eğlenceler odasını ve bahçeyi çok dağınık bir hale getirmişti. Fil annesi ise "Boş ver, eğleniyoruz" diyordu. Akşam olduğunda Aden yatağına gitmek istedi. Ama odası o kadar dağınıktı ki yatağını bile bulamıyordu. Yastığı ve pijamaları yoktu. Oyuncakları her yere saçılmıştı. Üstelik fil annesi hala bahçede gökkuşağı yapıyordu ve Aden'e yardım etmek için içeri bile girmiyordu. Aden yatağına oturdu ve sessizce düşündü. Annem beni uyarmasa odalar böyle kalabalık ve dağınık olurmuş. Ama en çok annemin masallarını ve iyi geceler öpücüklerini özlüyorum dedi. Gökyüzündeki yıldızlara bakarak tekrar bir dilek tuttu. Lütfen annem eski haline dönsün. Onu çok özledim.
Sabah güneş ışıkları odayı aydınlattığında Aden mutfaktan gelen tanıdık bir ses duydu. "Aden, kahvaltıya gel, yatağını toplamayı unutma." Aden şaşkınlıkla yerinden fırladı ve mutfağa koştu. Karşısında eski annesini görünce gözleri doldu. "Anne!" diye bağırarak ona sarıldı. "Tatlım, ne oldu? Her şey yolunda mı?" diye sordu annesi. "Anne, seni çok özledim. Bir daha asla değişmeni istemem," dedi Aden. O günden sonra Aden, annesinin uyarılarının aslında sevgisinin bir göstergesi olduğunu anladı. Sabahları yatağını topladı, oyuncaklarını yerleştirdi ve akşamları zamanında uyudu. Annesi de Aden'in çabasını fark etti ve ona bir sürpriz hazırladı. Bir sabah annesi ona bir hediye kutusu verdi. "Bu artık daha sorumlu bir çocuk olduğun için," dedi. Aden heyecanla kutuyu açtı ve içinden küçük bir büyülü fil oyuncağı çıktı. "Bir büyülü fil!" diye bağırdı Aden. "Teşekkür ederim anne." Annesi gülümseyerek, "Bu fil eğlenceli günlerimizi hatırlatsın. Ama unutma, en güzel anılarımız birlikte olduğumuzda oluşuyor," dedi. Aden oyuncağına sarıldı ve "Seni çok seviyorum anne," dedi.